Hello my friend. Bugün sizlerle birlikte <coughs> eee neydi lan adı? Ee, Five Nights at Freddy's eee Jumpscare Tier List yapıyoruz. Türkçeyi biraz unutmuş olabilirim. Olsun. Şimdi burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane katman var. Biri bilmiyorum. Diğeri korkunç değil. Biraz korkunç. Orta korkunç. Allah rahmet eylesin. Ya en korkunçları jumpscare'ların. Burada bayağı kara liste var arkadaşlar. Bunların hepsini sıralayacağız. Büyük ihtimalle çoğu bilmiyorum'a girecek. Çünkü bayağı saçma karakterler var. Bu ne mesela? Şimdi başlayalım o zaman. Helpy'den başladık arkadaşlar. Helpy'nin jumpscare'ı hiç korkunç değil. Ee, zaten sadece Ultimate Custom Night'ta var galiba jumpscare, öyle hatırlıyorum. Plushtrap. Plushtrap'ın jumpscare var mı ya? Ana, Plushtrap'ın jumpscare'ını unuttum ben. Aynen, biraz korkunç diyeceğim. Çünkü jumpscare var diye hatırlıyorum. Evet, biraz hatırlıyorum jumpscare'ını. Bonbon'un jumpscare'ı var mı mesela? Bonbon'un bence jumpscare'ı ya bilmiyorum. Plushtrap'ı de bilmiyorum'a indireceğim. Çünkü jumpscare'ını bilmiyorum gerçekten. Unuttum yani o kadar bu kadar karakterin jumpscare'ını hatırlamak yani. Foxy, Foxy'nin jumpscare'ı herhalde bu ilk oyundaki jumpscare. Aynen, ilk oyundaki Foxy bu. İlk oyundaki jumpscare'ını o kadar sevmiyorum. Ee, ama biraz ger gerici yani, böyle kameralarda koşması falan. Sonra kapıdan bakıp jumpscare atması yani selam verir gibi. Orta diyeceğim. Yani ortalama bir e, jumpscare bence. Bu Electrobab mi yoksa Bidybab mi? Bunu Bidybab olarak alacağım ben. Yani jumpscare'ı güzel ya bence. Bence Foxy ile yarışır. Yarışır mı? Yok, yarışmaz. Biraz korkunca girer. Balon Boy'un jumpscare'ı yok. Aynen, bu normal Balon Boy'un jumpscare'ı yok. Ee, Yendo, Yendo'nun jumpscare'ı var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum'a koydum. Hatta şurayı değiştireyim. Bilmiyorum. Ve bir dakika. Aynen. Şu şekilde yaptık arkadaşlar. Bilmiyorum ve jumpscare'ı yok. Bu ne? Böyle bir karakter var mı? Böyle bir karakter yok. Yani V R karakteri olabilir. Yani bilmiyorum ben böyle, böyle bir karakter.
O yüzden burayı bilmiyorum'a koydum. Scrap Baby'nin jumpscare'ı Ultimate Custom Night'ta, bir de Pizzeria Simulator'da var. Bence güzel bir jumpscare. Yani bir de bebeğin yanına gider en fazla. Buna özgürlük ek. <laughs> Bir karakter yok. Pigpatch. Pigpatch'in jumpscare'ını hatırlamıyorum. Hatırlamama gerek de yok zaten. Bu Nightmare, Elephant falan onlarla aynı neredeyse. Onları şöyle biraz korkunca alacağım. Shadow Bonnie. Shadow Bonnie'nin jumpscare'ı yok. Ee, uuu. Withered Bonnie. Bak bu çok sevil sevdiğim bir jumpscare. Bence de çok seviliyor. Yani diğer dünyada falan da çok seviliyor. Çünkü ikinci oyunda böyle boğazına yapışıyor gibi geliyor insana. Boğazına yapışıyor böyle bu ee, Withered Chica. Chica diyorum, Bonnie. O yüzden ben bunu korkunca koyarım. Yani bence Foxy'den daha iyi bir jumpscare'a sahip. Freddy Fazbear iki tane jumpscare var. Bir de Ultimate Custom Night'ta jumpscare var mı hatırlamıyorum. Galiba var onun da Ultimate Custom Night'ta jumpscare. Ultimate Custom Night'taki jumpscare'ını çok sevmiyorum ama e, FNAF birdeki jumpscare'lar çok güzel. Ben çok seviyorum yani. Özellikle şu ikonik mavi gözlü olanı. Yandan gelişi biraz korkunç. Korkunca girer bence bu. Rockstar Chica ya bence o kadar korkunç değil. Orta yani, Foxy ile aynı seviyede. Bu şimdi Phantom mu oluyor yoksa dur bir dakika. Şurada Phantom'lar değil mi? Burada Phantom'lar. Ee, Phantom Chica falan var. Phantom Foxy yok. Acaba Phantom Foxy'yi bu şekilde mi alacağız? Ya bununla mı? Bu mu Phantom Foxy? Ya bilmiyorum'a koyacağım. Eğer Phantom Foxy yoksa bunu Phantom Foxy olarak alacağız. Lolbit, Lolbit'in jumpscare'ı yok. Golden Freddy herhalde birinci oyundaki Golden Freddy bu. Aynen. Birinci oyundaki jumpscare'ı kameraya P N G geliyor o kadar. Bir de ses çıkartıyor. Yani biraz korkunca koyarım. Withered Chica sevdiğim bir karakter ama jumpscare çok kötü. Yani biraz korkunç bu da. Bunu da ortaya koyarız ya. Belki sonra değiştiririz. Elephant bu nereye gitmişti diğerleri? Pigpatch'in yanına gideceğiz. Kendi kadının jumpscare'ı yok. Springtrap da hangi Springtrap? Böyle bir Springtrap yok. Şuraya. Phantom'lar bence hepsi aynı. Ya Balloon Boy dışında hepsi aynı bence. Bir de Puppet.
Freddy aynı mesela. Biraz korkunç. Oo, Five Nights at Freddy's dört. Chica direkt. Allah rahmet eylesin abi. Bunun jumpscare'ı var mı ki? Jumpscare yok bunun. Music Man'in jumpscare'ı yok diye biliyorum. Var mı? Aa, var bunun jumpscare'ı. Bir dakika hatırlayayım. Bu, bu, bu o kadar da korkunç değildi. Şimdi bunun e, Nightmare'ın Ultimate Custom Night'taki jumpscare'ı güzel. Zaten FNAF dörtteki jumpscare'ın da P N G şey, sadece çığlık mılık atıyor. Yani Ultimate Custom Night'ta bakarak, bir de tipine bakarak ortadan biraz üste çıkar mı? Yani üste çıkamayacak tek, Allah rahmet eylesin çıkamayacak tek e, FNAF dört karakteri bu galiba. Bir de Foxy olabilir. Yok, Foxy çıkar. Bunu böyle korkunca koyuyorum. Çünkü yani hiçbir olayı yok FNAF dörtte. Böyle bir karakter yok. Çikolata lan bu. Bu Toy Freddy mi yoksa? Yok, Toy Freddy buradaymış. Ee, bu direkt zaten. Allah rahmet eylesin. Pardon. Şöyle Allah, Allah rahmet eylesin. Biraz küçülteceğim çünkü göremiyoruz. El Chip. El Chip'in jumpscare'ı yok. Golden Freddy ama Withered Golden Freddy çok severim. Jumpscare'ın da gü- güzel yani. Ama o kadar da korkunç değil yani. Yok, korkunç yani. Korkunç. Korkunç. Atarım ben bunu. Circus Baby. Circus Baby'nin sadece galiba Ultimate Custom Night'ta mı var? Ultimate Custom Night'ta Circus Baby mi var? <laughs> Kafam karıştı. Yani ortaya atarım ben bunu. Jumpscare var diye hatırlıyorum çünkü. Ama Sister Location'da jumpscare yok galiba bunun. Hmm. Bunun nasıl bir Fox olduğunu bilmiyorum. Zor bu. Ama zor ee, jumpscare yok bunun. Toy Freddy. Yani Toy Freddy'nin jumpscare'ı o kadar korkutucu değil bence. Karakterini de çok sevmiyorum. Ortaya atarız yine. Ee, Funtime Foxy. Yine bence orta. Hatta böyle şu animatronikleri, hmm, Sister Location animatronikleri ortaya atıyorum. Hepsini. Çünkü yani orta seviye korkunçlar. Tamam. Bunun jumpscare var mıydı? Bunun jumpscare yok. Mangle'ın jumpscare'ı yok diye biliyorum. Ya Balloon Boy istisna. Ortaya yükseliyor çünkü yani böyle ağzı büyüyor, küçülüyor, değişik oluyor. Bu ne? Tatilci Freddy. Bunu da bilmiyorum ve jumpscare yok atıyorum. Bunun da jumpscare yok. Puppet. Puppet'ın ikinci oyundaki halim bu. Zaten başka hali yok lan.
Aynen, başka hali yok. Yo. Var, bir de Ultimate Custom Night'ta var. Bu Ultimate Custom Night hali. on iki jumpscare'ını da düşüneceğim ben. Bence yani ilk ikinci FNAF oyununda çok iyiydi jumpscare ama Ultimate Custom Night'ta sadece P N G dans ediyor. Ben ortaya koyarım aga. Ama ilk oyunda çok iyiydi. Anlıyordun ama geleceğini yani. Yani o ortada kalsın. Belki sonra değiştiririz. Yani. Chica, Phantom Chica, Phantom Chica yine aynı yere gidiyor. Mini Rena, Mini Rena. Buraya koyamam çünkü bunun jumpscare var mı hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. O yüzden buraya koyuyorum. Çöp çetesi direkt aynı yere gidecek. Korkunç değil gidecek hepsi. Bunlar çöp çetesi direkt. Ama Phantom Freddy mi? Durup bakacağım. Phantom Freddy mi? Phantom Freddy galiba. Yo, Phantom Freddy'yi koyduk ki biz bak burada. Bu bilmediğimiz bir Freddy galiba. Benim bilmediğim bir Freddy yani. Siz biliyorsanız biliyorsunuz. Bilmiyorum ama koydum. Rockstar Foxy. He. Ya jumpscare o kadar korkunç değil bence. Biraz korkuncu atıyorum. Çöp çetesi dediğim gibi aynı yerde bunlar. Evet, istisnalardan biri daha Puppet. Puppet'ı da e, Night, Nightmare diyor. İşte diğer bu hayalet animatroniklerden adını unuttum lan. Adı, adını unuttum neyse. Bu Jacob Bonnie galiba. Jaco Chica da olabilir. Bir de Jacob Bonnie bu. Aynen. Ya aynı Bonnie ile aynı. Jumpscare. Bunun jumpscare yok. Bunun jumpscare var. Yani buraya atıyoruz. Ennard'ın jumpscare var. Onu da e, Circus, e, Circus Baby'lerin olduğu kısmı atıyoruz. Ennard'ın herhangi bir jumpscare'ı yok. Rockstar Freddy. Onu da diğer Rockstar'ların yanına koyuyorum. Rockstar Chica'yı aşağı çekebiliriz aslında ya. Aynen. Rockstar'lar burada kalsın. Daha var. Bayağı var. Ee, Jaco Chica. Yine aynı şekilde FNAF dört animatronikleri üste gidiyor. Bu ne abi, böyle bir Freddy yok. Bu kitapta var. Bonnet. Bonnet. Bunun jumpscare'ı yok galiba. Bilmiyorum. Burası bayağı taştı ya. Ne abi? Bilmediğim bir Circus Baby bu. Koyuyorum şuraya arkadaşlar. Bunda jumpscare yok. Pardon, bu değil, bu değil. Bunun jumpscare yok. Scrap Trap. Ee, ben buraya koyacağım Scrap Trap'i. William Afton'un jumpscare yok.
Bu ne oğlum, böyle bir karakter mi? Yani V R karakteri. Bilmiyorum, attım. Bonnie abi, Bonnie ile Freddy aynı segmente girer mi girmez mi? Şimdi onu tartışalım gelin. Bence girmez abi. Girer mi? Ya girer bence, hepsinin jumpscare'ı neredeyse aynı. Bana öyle geliyor. Lefty. Lefty sevdiğim karakter ama jumpscare'ı jumpscare de iyi aslında. Yani Scrap Trap'ı şey Scrap Baby nereye at, attıysam onu da oraya atacağım. Nightmarionne yani jumpscare çok etkilemiyor beni. Ama ım, FNAF dörtte ise yine etkilemiyor. Yani biraz korkunca atarım. Ya bunlara çok ayıp oluyor. O yüzden ben korkunç değil atıyorum direkt. Kaset adamın herhangi bir jumpscare yok. mister Hippo dediğim gibi yine şu kısmı atıyorum. Chica şuraya gidiyor. Hayalet galiba bu ruhlar, pardon, ruhların herhangi bir jumpscare yok. Springtrap'ın jumpscare'ı gördüğüm en gerçekçi jump, jumpscare bu arada. O yüzden Allah rahmet eylesine koydum. Happy Frog buraya. Withered Freddy. Onu da bence aynı segmente değil de bir üste koyamam. Yani ya bunlarla aynı seviyede bence yani. Tabii ki de Nightmare Mangle'ı üste koyuyorum yani. Foxy'nin kız hali. Tabii bunu en üste koyacağım. Şuraya koyacağım. Abi dur dur ya. Taştıkça taşıyor. Bu ne abi, bebek lan bunlar. Bunların oyunla alakası yok. Bu ne oğlum böyle? Böyle bir şey yok. Bu ne? Bu ne? Endo mu? Bir dakika, Endo mu? Aynen Endo bu. sıfır bir Endo mu? Yoksa sıfır sıfır dört mü bana? Bunun jumpscare yok zaten. Endoların tümünün jumpscare yok. Rockstar buraya gidiyor. Abi bu kadar uzun bir liste görmedim ben ya. Bu ne abi cenabet? Ben azıcık da yakından. Molten Freddy. Sen şuraya gidiyorsun. Scrap Baby. Sen şuraya gidiyorsun. Scrap Baby dedim. Bir de bak. Glitch Trap. Glitch Trap'ın jumpscare'ı şöyle şuradan yükselir abi, korkunç bence. Buna böyle bir şey yok. Çöp çetesi. Korkunç değil. Withered Foxy yine aynı şekilde şuraya gidiyor. Yo. Aynen buraya gitsin. Doğru doğru. Bu ne abi? Nightmare. Ha, Nightmare Foxy. Sen de gel şuraya. Az küçültmemiz gerek. Ufaktan. Toy Chica. Toy animatronikler neredeydi? Göremiyorum ki, kör oldum. Kör oldum. Toy animatronikler nerede oğlum?
Nerede oğlum bunlar? Chica nerede lan? Kayboldu oğlum Chica. Şuraya koyacağım bunu. Ha, buraya koyuyorum. Aynen burada. Tamam tamam. Okey. Şurada Freddy'miz var. Biri buraya gidiyor. Burada Ballora'mız var. Ballora'mızı da tutup attık şuraya. Bu kim oğlum, böyle bir karakter yok. Bu saçma salak karakterler eklemiş bu adam ya. Ben yapmadım bunu. Keşke hazır almasaydım. Hazıra kaçmak güzel bir şeydir. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu ne oğlum? Ha, bu Funtime Freddy galiba, aynen. Jumpscare var orta. Bunun bir jumpscare'ı yok. Ha, bak işte bunun altta kalır. Korkunç değil demeyeyim de. Yani buraya atmak zorunda kaldım. Ya jumpscare çok kötü. Bunun jumpscare yok. Çöp çetesi. Ee, Toy Bonnie. Bunun jumpscare yok. Yani Nightmare'ları oraya atıyorum dedim ne? Burası orta yani. Bu ne oğlum, böyle bir şey yok. Bu ne böyle? Değişik saçma sapan bir şey koymuşlar ya. Mor Freddy'nin jumpscare yok. Shadow Freddy yani. Bu ne? Mangle. Mangle. Mangle şuraya attım. Orta. Böyle bir şey yok. Oğlum daha ne kadar küçükse şuraya bak şuraya. Şuraya ne böyle kaç milyon tane koyduk. Bilmiyorum ki, böyle karakterler yok çünkü oyunda. Koy abi. Abi biz zaten koyduk bunu. Değil mi? Koyduk, aynen koyduk biz. Yani artık çoğu herhalde buraya gidiyor. Michael Afton. Michael Afton'un jumpscare yok. Ya böyle gör, bu Springtrap mı? Yok, başka bir şey bu. Evan yok. Security Puppet. Security Puppet. Normal Puppet değil. O yüzden şuraya atıyorum. Onda jumpscare yok. Buna olur olmayan bütün karakterleri atmış bu adam. O Elizabeth'in sence jumpscare olma olasılığı kaç? Bir dakika. Direkt jumpscare olmuş zaten buraya. Korkunç değil. Biraz korkuncu atayım ya. Yani bir anda geliyor ya. Sen de orta değil, korkuncu atıyorum. Bu nasıl liste ya? Başım ağrıdı valla. Bu ne oğlum? Burn Trap mı? Ne lan bu? Bilmiyorum ki, bu ne, göremiyorum. Körüm galiba. Yani biraz körüm. Sun. Orta değil, korkunç oğlum. Bunun jumpscare'ı var mı ki? Ama bununla aynı yere gidiyor işte. Sallayız. Ya bu aynı güvenlik robot. Bu da aynı. Bu da aynı oğlum. Oğlum hepsinin aynısı. Şapka takmış hali. Niye gösteriyorum bunları?
He, Gregory gelip jumpscare atacak bana. Aynen. Orta abi hepsi biraz korkunç. Aynı çünkü. Müzik menü jumpscare yok. Ya aynısı. Endo'nun da jumpscare yok. Böyle, böyle bir karakter yok. Böyle bir karakter yok. Çoğu zaten yok abi. Bu ne ya? Ciddi mi bu? Gözüm körerdi bak şu, bu ne lan? Babaanne. Babaanneme benziyor. Hadi kanka hadi. Çok dolu boş yapmayın da bu ne? Koy şuraya. Unuttum adlarını artık. Seni de koy şuraya. Buraya senin jumpscare'in yok. Var mı ya? Var galiba. Atıyorum öyle sen. Görmüyorum ki, körüm. Kör oldum artık. Bu nasıl liste ya? Ya oğlum eksi otuz üç yaptık. Bu ne, hala görünmüyor. Şimdi şuraya atıyoruz. At. At reis, bu nasıl liste ya? Ama attığımız karakterlerin çoğunu hiçbirini bilmiyorum ben. Bunlar da böyle karakterleri yok. Şimdi arkadaşlar ne bok yediğimize bir bakalım hemen isterseniz. Doğru. <laughs> Ee, şey, şöyle. Şöyle bir yavaştan gidelim. Evet. Yani burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişiyle doldu. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin de dokuz kişi var. dokuz tipsiz. bir, iki, üç, dört, bir dakika. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane tipsiz de korkunç da var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tipsiz de ortada var. Şimdi bu biraz zor olacak. <laughs> bir, iki, üç, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. kırk iki tipsiz biraz korkunç da. Korkunç değil de bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tipsiz var. Yok, tipli bunlar. Çok havalı, çok havalı bir adam ya bu. Yani bu, bu. Adama bakın. Tipine bakın abi. Bu dünyanın en yakışıklı adamı, neredesin oğlum sen? Neredesin? Aha bak, en yakışıklı adam bu ya. Yani bu, bundan yakışıklı birini görmedim ben hayatımda.
Irkçılık yapmayın beyler. <laughs> Hmm. Biraz sıkıntı. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş bir, yetmiş dokuz. Abi dur, matematik hesaplamıyor benim. doksan, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş. doksan beş tane de tipsiz bilmiyorum ve jumpscare'ı yok. Destan. Neyse video bu kadardı. Kanala abone olun. Başım ağrıdı. iki saattir bağırınıyorum. Hadi bay bay.